Herkese merhabalar arkadaşlar. Minecraft Tiko'nun yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar ve bugün arkadaşlar gene söylüyoruz, kapak fotoğrafında veyahut başlıkta siz ne olduğunu gördünüz, duydunuz, bildiniz. Büyük veya küçük, artık elimizdeki imkanlarla ne kadarını yapabilirsek. Bugün deniz feneri yapmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki biz bu adaya geldiğimizde bir gemi vardı. Batık gemi mi dersin, kayaya vurmuş gemi mi dersin. Bu arada oyundaki kamera ayarlarım e, birazcık sıkıntılı. O yüzden istediğim şeyi tam olarak yapamayabilirim. Bu gemiyi biliyorsunuz. Sen ne ara geldin be buraya? Her neyse arkadaşlar, yeri hazırladık. Şu kırmızı halıların üst, pardon, yünlerin üstüne koyacak ve rengarenk bir, artık elimde şöyle gördüğünüz gibi tam altı tane renk var. Kırmızısından mavisine, pem pembe değilmiş, eflatunmuş, gri, siyah yün ve mor. E oğlum çok da pembeye de benziyor aslında. Yani eflatun da diyemez gibi bir şey ama lafı çok uzatmayalım. Evet, lafı çok uzatmayalım ve yavaştan isterseniz hızlı başlayalım. Şimdi ne kadar büyük olacak, ben video dışı çalışmalarını falan düşünmedim. Biliyorsunuz ki genellikle e, doğaçlama gidiyoruz. Ve şöyle bir başlayalım.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é caô.
Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
Vai, vai, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é caô.
Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que é caô, vai que é caô. Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
Vai, vai que é caô, Vai, vai, vai que é
Ve sonuncu bloğu da koymak için çıkışımızı gerçekleştirdik ve koyduk. Meşaleyi yanlışlıkla kırdım, çaktırmayın. Oh be, bitti be. Valla kıtlık çok sıkıntılı bir şey arkadaşlar. Hele Minecraft'ta böyle yapıları yaparken. Şuralara birkaç meşale atalım. Güzel oldu, iyi oldu. Şimdi tabi gece gözüyle de güzel olur ama gündüz gözüyle bakmak daha da iyi olur. Bu videoluk, e, için hali, video dışı tabii ki de büyütürüz, büyütürüz, istediğimiz kıvama getiririz. Videoda yaptık demek için diyelim. Bir yatalım, gündüz gözüyle uzaktan bakalım. Arkadan nasıl duruyor ona bir bakalım. Siz zaten arkadaşlar, ben ikinci hesabımı, daha doğrusu ikinci hesabımı demeyeyim, e, mobilden girerek sizlere bir kayıt aldım ve onu da replay mod gibi, e, karşınıza koyacağım. Replay mod, e, şu aralar, e, çok sıkıntılı bug'lar ortaya çıkartıyor. O yüzden kullanmıyorum. Öyle mobilden, e, eğer güzel sıkıntısız bir çekim olduysa devam edeceğim arkadaşlar. Mobilden böyle ufak tefek işte uzaktan izletmeli. Şöyle bir izleyici moduna geçelim abi. Şöyle bir izleyici modunda normalde free cam kullanırdım ama o da biraz sıkıntılı. O yüzden seyirci modunda birazcık uzaktan şöyle baktığımız zaman bence rengarenk güzel oldu, uyumlu oldu. Sarı rengimiz hiç yoktu. Sarı renk bulmaya çalışacağım. Mavi de kalmadı. Mavi de bulmaya çalışacağım. Diğer renkleri de bulmaya çalışacağım. Ama en çok sarıyla mavi. Bir de mor diyelim artık. Bunları ben halletmeye çalışacağım video dışı. kırk dakikalık bir video oldu ve sıcaktan patlayacak derecedeyim. Az önce sadece iki dakikalık, e, pervaneyi açtım. Ne olur ne olmaz, belki eğer, e, mobilden aldığım kayıt sıkıntı çıkarırsa bilgisayardakini koyarık diye. Çok lafı uzatmıyorum arkadaşlar. Şöyle bir Survivor modumuza geçelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoluk bir yapı oldu. Daha sonrası da gelecek dediğim gibi. Yani kırk dakikalı sizlere gene on beş yirmi dakikaya, hatta belki on dakikaya düşüreceğim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunun devamını ben video dışı veyahut gene bir kayıt alır. Bir sonraki videonun başına koyarım nasıl tamamladım diye. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.